Şimdi bayrak hepimizde, bu bayrağı hep beraber taşıyalım. Ali Bahar dönemini çok başarılı bir dönem olarak tarihte yerine etmesi için çalışalım hep beraber. Yeni fikirleri, eski fikirleri, bunların hepsini tekrar harekete geçirelim ve çalışmalarınızı rica ediyorum o yönde yapalım.
Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Hacısüleyman, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hakan Pakalın ve Yönetim Kurulu Üyesi Özgür Karagöz ile Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Antalya Genç Girişimciler Kurulu, İcra Komitesi Başkanı Ramazan Dikmen ve İcra Komitesi üyeleri ile bir araya geldi. Başkan Yusuf Hacısüleyman, Genç Girişimciler Kurulu'nun çalışmaları hakkında bilgi aldı. Merhum ATSO Başkanı Ali Bahar'ın, girişimcilerin ihtiyaçlarını karşılayacak projelere verdiği önemi hatırlatarak, Ali Bahar dönemini başarılı bir şekilde tamamlayacaklarını ifade etti.
Biz bu dönemi Ali Bahar dönemi olarak addediyoruz. Bizim kendi içimizde e, almış olduğumuz bir karar ama sonuçta hem şehrin temsiliyeti, temsil edilmesi hem de şehirdeki etkinliklerin ve de Ali'nin başlattığı projeleri, kafasındakileri en iyi bilenler olarak bu projeleri devam ettirme görevini yönetim kurulu olarak üstlendik. Şimdi bu sorumlulukta sizler önemli bir yer aldınız. Çünkü hepinizi çok seviyordu, hepinize çok güveniyordu ve öyle bir gençlik geliyor ki arkamızdan diyordu. Yani diyordu Antalya'yı uçuracaklar diyordu. Bütün konuşmalar, sizlerle ilgili yaptığı konuşmaları yönetim kurulunda aktarırdı. Böyle böyle konuştuk, şöyle şöyle konuştuk diye. Onun için e, bunlarla ilgili hiçbir değişiklik olmayacak. Biz bir ekibiz.
Toplantı, çekilen hatıra fotoğrafıyla sona erdi.